E, Windows'unuzun altmış dört bit veya otuz iki bit olduğunu nasıl öğrenmeyi göstereceğim. Şimdi ilk önce burada bilgisayar var. Bakın şöyle. İşte bunu sizin bir, belki bu bilgisayar diye de geçer böyle. Şöyle geçer. İşte bu bilgisayara girip veya girmeden de yapabilirsiniz. Şöyle şuna tıklayıp sağ tık, yani şuna sağ tık yapıp şu altta özellikler var. Burada şurada sistem türü var. Benim mesela benimki altmış dört bit işletim sistemi. Mesela burada Windows deneyim e, bir şey falan var. Şimdi mesela e, işlemci ve RAM'inizi de buradan görebiliyorsunuz. Benim yedi nokta dokuz üzerinden mesela Windows taban puanım yedi nokta altı. İşte son böyle görebiliyorsunuz. Ve ayrı bir şey daha söyleyeceğim. Eğer bilgisayarınız kaldırıyorsa, şimdi ben açıyorum ama e, O B S'den görünmediği için hemen şöyle söyleyeyim. E, yani eğer bilgisayarınız kaldırıyorsa GeForce Experience'den de buna bakabiliyorsunuz. Yani buna değil de özelliklerine bakabiliyorsunuz. Neyse, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.